Hadi çabuk ol, çabuk ol. Aldım ben, gel sen.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Rabbim canımızı bağışladı. Ay,
İyi misin? İyi misiniz?
Yukarıdayız ya biz.
İyisiniz değil mi?
İyi, sadece paniğim tuttu.
Tamam, sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Hadi geliver. Haydi. Bırak onu, gel diyorum ya.
Oğlum Allah acıdı bize.
Ne oldu? Bir şey mi döküldü?
Teyze iyi misin teyze? İyi misin?
Evet, depremi hissettik.
Bende bir şey yok, sizde zarar ziyan.
Yok, bize de bir şey yok.
Sinan devri, burası nereden?
Şurası koptu, şurası şu bir koptu.
Gel şuraya.
Hangisinden?
Niye açmıyor anne telefonu?
Yani şu an hatta kalabalıktır, açamazlar.
Binada bütün
Tam eve giriyordum ha.
evin içindeki bütün malzemeler devrildi mutfaktaki.
Binadan kopmuş, bizim binadan.
Bizim binada.
Bizim binadan.
Ne kopmuş?
Tamam dışarı
Yan taraf işte kopmuş, baksana senin oturduğun daire.
Evet. İstanbul'da az önce gerçekleşen depremin bu devamı
Aşağı ne yapayım?
4.0 olmuştu. Şimdi ise büyük ihtimalle 5.5 civarında bir deprem gerçekleşti. Halk sokağa indi. Bizler de sokaktayız. Yerinden hissettik. Gürültülü bir şekilde.
Hı hı.
Yok anne, bir şey yok, tamam mı?
Tamam oğlum.
Ama var ya anne.
He? Özgenaz yok evde, o Gülcanlarla gitmiş okula.
Hadi bay bay.
Ömer yanımda, annesinle konuşuyor. Al Ömer.
Biz de bir şeyler
Ben çocuklara mı ulaşamıyorum?
Ha?
Ne yapıyor? Yamuk mu diyor?
Nasıl hissettin mi depremi?
Nasıl hissettim ki?
Motorda mıymış?
Bilmem.
Nasıl hissettin? Deprem hissettin mi?
Ben ilk başlayınca ben kafamın yanına gelip sen sallıyorsun belledim.
Yataktan.
İyi deneyi sallayınca kalktım oturdum.
Ben yine inmeyecektim de üst üste olunca indi.
Ya bir kapatmışsa ya.
Baba gel, baba gel. Sallanıyor, sallanıyor. Baba gelsene. Ya siktir git ya. Baba benim ya.
Ne anamın altına böyle gidip geliyor. Bak abi ben gideyim annemin babamın yanına.
Henüz yok. Şey var var. Burada değil ama. Sultangazi'de durum ne bilmiyorum.
İsmet Paşa'da iki tane.
<laughs> Evet, bu da ikinci helikopter.
Aşağı gelme. Aşağı gel, gel, gel. Gel yukarı, gel yukarı.
Bak bak, bina nasıl sallanıyor.
Maalesef ki böyle. İnsanlar yapıyor ve oluyor.
O millet abi, millet yaka silkiyor. O diyor ya camide dedim, camide o dedi camiye gitmez ki. Namaz kılmaz, abdest almaz. Bu oralarda milleti kandırmaya işte benim şirketim var, sizi hacca götüreyim, buraya götüreyim.
Teyze ne yaptın?
Ne yapalım yavrum be?
Geçmiş olsun.
Sağ ol yavrum. Hayırdır?
Ne yaptın? Duramadın mı soğuktan?
Duramadım. Bir daha babam var yanımda kardeş. Eve gidiyor anne.
Onda eve gidiyorsunuz.
Ne yapalım?
Ama dikkatli olun. Olur mu?
Sen ne çalıyorsun?
Gazeteciyim ben. Anadolu Ajansı.
Ha yavrum.
Devlet ajansıyız.
Gidersen babam var orada. Hastayım, kendim rahatsızım.
Allah şifalar versin.
Ameliyat değil, ameliyat değil abi.
Senin de ameliyat mı var?
Ha, düştüm plakımda.
Dikkat edin, üşütmeyin. Yavaş yavaş gidin teyzem.
Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun. Kaç?
Bodrum kat.
Bodrum katta. Nasıl hissettin? Nasıl oldu deprem?
Valla oturuyorduk, çay içiyordum. Aynen sallandı böyle. Biz de kaçtık.
Sen nasıl hissettin? Sen evde miydin?
Çok korktum ama hissetmedim. Bu hissetmedim, kaçtım.
Panik yaptınız. Buradasınız alanda.
Allah büyük, yapacak bir şey yok, ne yapalım? Her şey olacağına vardı.
İnşallah. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nerede yakalandın?
İstanbul Sultan
Evde kahvaltı yaparken otururken yakalandık.
Kahvaltı yaparken yakalandın.
Ben yatıyordum.
Kardeşimle.
Sen de yatıyordun. Korktunuz mu?
Korktuk.
Çok korktum.
Üst komşumuz bayıldı. Ben de yere yığıldım tabii. Yapacağımızı bilemedik.
Ben hayat üçgeni yaptım.
Direkt hayat üçgeni yaptın.
Peki diğerlerini uyardın mı?
Evet. Ben de annemi uyardım. Beraber yaptık. Babam zaten hastaneye gitmişti.
Bizde sadece
O da geldi. Her yer kapandı zaten.
Şimdi iyisiniz, bir şey yok.
Evet, iyiyiz.
Burada alandasınız, açık alanda.
Güvenli.
Korkuyoruz hala ama.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissettiniz depremi?
Depremi zaten Gölcük depremi zaten burada tecrübemiz var.
Evet.
Tabii ki deprem her zaman kötüdür. Allah daha beterden korusun. İnsan işte darda bir şey kalmadığımız için biraz ona şükrediyoruz. Yani Allah korusun yani depremden korusun.
Var mı yakınlarda sıkıntı?
Yok, şu anda herhangi bir şeyimiz yok çok şükür. Allah herkese yardım etsin diye. Artçılar sarsılıyor, halen de sarsılıyor şu anda.
Evet, sarsıntılar oluyor değil mi?
Devam ediyor. İnşallah bunu da atlatacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
İstanbul'a.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nerede yakalandınız?
Ben yolda yakalandım. Bayağı bir hissettim yani. Olduğum yerde biraz bir gidip geldim. Çok korktum. Çok korktum, aşırı korktum.
İlk ne yaptınız?
Nasıl?
İlk ne yaptınız?
Ya ilk ailemi aramak oldu. İlk ailemi aramak oldu yani korktuğumuz için malum. Zaten koşa koşa geldim direkt evime. Onlara ulaşmak oldu. Öyle söyleyeyim.
İyiler.
İyiler elhamdülillah, çok şükür. Çok şükür hepsi iyiler.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Allah'ım beterinden
Eymen.
Bunların hepsi bu çekmeye bak. Bak, değil mi? Aa, 60 lira hesabı verdi.
Girişi buradan mı? Bilmiyorum ama ben buraya hiç girmedim. Daha açılmadığı için değil mi? Yavaş gidiyorum, hızlı gidiyorum yani. Şimdi yürü ya.
Bak bu bantı fark edilmiş.
Oradan ses oradan.
Hani
Aha önümüz.
çok var öyle.
Buradan mı gidelim yoksa deminki yere yerine mi?
Sağ alttan gidiyoruz.
Altından çıkarız. Şuradan mı?
Evet.
Soğuk burası.
Ya da arabada kalacağız artık. Başka çaresi yok. Biraz bakalım, düşünelim.
Nasıl yakalandınız depreme?
Ben iş yerindeydim, çalışıyorum. Hanım çocuklar da evdeydi.
Hissetmediniz mi?
Oho, hissetmez olur muyum? Atölye bildiğim böyle sarsıldı bayağı bir.
Var mı bir sıkıntı?
Yok, çok şükür yok. Elhamdülillah yok sıkıntı.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun hepimize.
Allah'a emanet olun.
Olsun abi.
İsim nedir?
İhsan.
İhsan abi, nasıl yakalandınız depreme?
Valla nasıl yakalandı? Birdenbire yakalandı ama korktuk yani.
Burada mı yakalandınız?
İnşaattaydık, Küçükköy'deydim.
İnşaatta çalışıyordunuz.
Evet. Bir baktım sallana sollana gittim geldim ama korktum kaçtım yani.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Allah beterinden saklasın.
Amin cümlemize. Allah bunu göstermesin.
Abi sen nasıl yakalandın depreme?
Ben de Sancaktepe'de inşaatta çalışıyordum. Saat 1 gibi.
Evet.
Tabii ki biz hissetmedik ama yukarıdaki bir arkadaş vardı. O hissedince bize söyledi ki deprem oluyor diye teyit etti. O anda ben yemek yapıyordum, ilgileniyordum. Baktık bayağı insanlar dışarıda. Biz de mecburen oradan buraya geldik. Yani ben ta Sancaktepe'den çoluk çocuk burada olunca mecburen gelmek zorunda kaldık.
Evet.
Bayağı çocuklar korkunca biz hemen, tabii yol uzak ama bir şekilde gelmeye çalıştık.
Merak ettiniz tabii.
Merak ettik çoluk çocuğu aynen bir şekilde.
Siz basıp geldiniz herhalde beraber.
Evet.
Hızlıca geldiniz buraya.
Aynen.
Çocuklarımızı merak ettik, buraya geldik abi.
Bir metrobüs yapıp geldik.
Ha, siz toplu taşımayla geldiniz.
Aynen toplu taşımayla ben geldim.
Evet abi.
Evet, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Nerede yakalandınız depreme?
Arabada. Arabadaydık biz.
Arabada yakalandınız. Ne hissettiniz?
Vallahi biraz sallandı yani biraz korktuk.
Sonra buraya ailenizin yanına mı geldiniz?
Buraya gelmeyi düşündük işte.
Kaç saattir buradasınız?
Öğleden beri buradayız. Depremden sonra hemen geldik.
Hemen geldiniz. Gece burada mı kalmayı düşünüyorsunuz?
Gece eve gitmeyi düşünüyoruz. Burada <laughs> üşürüz.
Bir çadır madır ayarlamamışsınız ama.
Çadır ayarlamadık. Ya arabada geçeriz ya eve gideriz.
Evet, tekrar geçmiş olsun. Allah'a emanet olun.
Acaba gitsem nerede yemek yesem ya? Bizimkiler de yok ya nerede?
Kent lokantasına git.
Bizimkiler de parkta.
Kent lokantasına git.
Çamlık Parkı'nda. Gittim Çamlık Parkı'nda bulamadım bizimkileri. Hayırlısı olsun. Dükkan ortasında. Parkta gidecek. Acaba gitsem nerede yemek yesem ya? Bizimkiler de yok ya nerede?
Kent lokantasına git.
Bizimkiler de parkta.
Kent lokantasına git.
Çamlık Parkı'nda. Gittim Çamlık Parkı'nda bulamadım bizimkileri. Hayırlısı olsun.